sonra bir ay sonra e, e, bu zatın yeğeninin partinin kurucular arasında olacağını duydum. Sayın Genel Başkanı uyardım. Dedim ki bakın e, bu arkadaşın bağı olduğuna dair FETÖ ile bir FETÖ'cü sivil toplum örgütünde bağı olduğuna dair e, bilgi var. E, bunu yapmayalım kurucu ve e, bu arkadaş kurucu yapılmadı. E, benim bu müdahalemle. Fakat e, daha sonra partiye geldi. E, 1 Nisan Kongresi'nden sonra e, Genel İdare Kurulu'na girdi. Sayın Genel Başkan'ı tekrar uyardım. Dedim ki bakın bunu daha önce konuşmuştuk. Sayın Genel Başkan bütün sorumluluğu üzerine aldığını söyledi. Ve e, partinin ike girdi. Genel Başkan Yardımcısı oldu, partinin sözcüsü oldu. E, İstanbul İl Başkanı oldu. Öyle mi? Evet. Şu, İstanbul, anda, evet, şu anda İstanbul, Buğra il, Kavuncu evet, mu? Evet, Buğra Kavuncu'dan bahsediyorum. Dakika, o İFA... bu, e, bu benim için en büyük e, hayal kırıklığı ve kırılmadır. Bir dakika Ümit evet, Hocam. Evet. Buğra Kavuncu, Enver Altaylı'nın yeğeni mi? Evet öyle. Yeğeni. Peki yeğeni olması... Yeğeni olması bir şey ifade etmez. İnsanların yeğenleri, kardeşleri şu olur, bu olur. Burada sorun yok. Ama kendisi de aynı zamanda FETÖ'nün yurt dışındaki en büyük... Sivil toplum örgütü olan Kazakistan Türk İş Adamları Derneği'nin başkan yardımcılığını yapmış. Kazakistan ve Türk İş Adamları, Adamları Derneği'nin yıllarca yıllarca yapmış. FETÖ'cü mü? Devlet 15 Temmuz'dan sonra bu derneğin kapatılması için başvurmuş. Kazakistan nezdinde? Evet, Kazakistan'a başvurmuş ve kapatılmış. FETÖ'cü olduğu için. Evet FETÖ'cü olduğu için. Buğra Kavuncu oranın başkan, başkan yardımcılığı, yardımcılığı görevini yapmış. Yıllarca. Bunun izahı yok. Bakın bunun izahı bana yapılmadı. Sayın Genel Başkan'a ben bu uyarıyı yaptığım zaman Sayın Genel Başkan iki devlet görevlisiyle konuştuğunu ve e, bu devlet görevlilerinin isimlerini vermiyorum çok yüksek e, kendisiyle ilgili bu ile ilgili kendilerinde bir kayıt olmadığını söylemişler Hı. olabilir devlet bazen bilgi paylaşmaz değişik gerekçelerle e, ve e, bunu da kabul ederim ama e, ben yıllarca fetö konusunda Mücadele etmiş, tavrını ortaya koymuş. Bu konuda büyük hassasiyet göstermiş. Devlet kuruluşları hassasiyet göstermediği zaman hassasiyet göstermiş. Bir insan olarak, bir siyasetçi, bir Türk milliyetçisi olarak e, bu izahla tatmin olma. Peki, tamam. Buğra Kavuncu şu anda sizin partinizin İstanbul İl Başkanı mı? Evet, İl Başkanı. Siz onun için FETÖ'cü diyebiliyor musunuz? Çok net söylüyorum bir FETÖ'cü sivil toplum örgütünün eğer başkan yardımcılığını yapıyorsanız öncesindeki başkan ve sonrasındaki başkan FETÖ'cü ise bu arada FETÖ ile ilgili yıllar boyunca bir tane olumsuz açıklamanız veya olumlu açıklamanız yoksa olumlu zaten olamaz. Yani. Evet. O zamanlarda olabilir bilmiyoruz. Sosyal medya hesaplarınız bomboşsa Bakın, sosyal medya hesaplarınız bomboşsa, bu şekillendirilmiş demektir. Hayatın normal akışına aykırıdır. Ve e, bunun doğru olmadığını düşündüğüm için, bu adımın doğru olmadığını düşündüğüm için, daha partiye gelmeden önce bu uyarımı yaptım. Bu uyarımı da daha sonra değişik aşamalarda tekrarladı. Meral Hanım da size şunu dedi, devlette ben, bilgi yok dedi. Devlette bana bir, tamam. böyle bir bilgi evet. yok.